Tavşanlarımızın yavrulama zamanı geldi ve yuva yapıyorlar. Tavşanlarımıza yuva yapmaları için kuru ot koyuyoruz. Yani sap koyuyoruz. Koyduğumuz sapları ağızlarına alıyorlar ve doğum kutusuna götürüyorlar. İçine güzel bir yuva yapıyorlar. Yan yana 3 tane tavşanım doğum günleri, doğurma günleri hemen hemen aynı olacak. Yuva yapıyor. Otlarını yeni koydum yuva yapmaları için. Zaten onlar da böyle bir şey bekliyorlarmış. Burada bir tane yavrumuz var. O biraz evvel, birkaç gün evvel yuvasını yaptı, bitirdi. Ona ot koyduğumuzda o otları yiyor. Bakın yuvasını görelim. Altta kuru otlar var. Üzerinde tüyleri var. Kendi göğsünden ve gıdığından yolduğu tüyler. Onları yavruların üzerine örtecek tüyleri. Otlar da aşağıda kalacak. Tabi bizden biraz tedirgin oldu. Bakın diğer tavşanlar da otu çok sevmelerine rağmen bugün koyduğum otu hiçbiri yemedi. Sadece yuva yapmaya erken başlayan tavşanımız, bakın o afiyetle yiyor. Tek derdi ot yemek. Arkadaşlarında hiç öyle bir şey yok. Öyle bir düşünce yok. Arkadaşları annelik içgüdüsüyle ottan bir tane bile ağızlarına almıyorlar. Otu alan, evet görüyorsunuz üçüncüyü de. Evet, hemen otu alan yuvaya giriyor. Sanki yarışma var gibi. Evet, bu da üçüncüsü. Daha önce yuva yapmışa bakın. O rahat. Yuvayla uğraşmıyor. Şu anda o yavru bekliyor ama diğerleri ağzına otu alan. Aa, bunda da biraz yeme var. Demek ki bu da bitirdiğini düşünüyor. Yok. Buraya bakalım. Bakın yuvanın tabanını biraz kazmaya çalışıyor. Daha sonra otu oraya koyuyor. Tabii bizim yuvanın tabanı plastik olunca kazamıyorlar ama içgüdüsel bir şey olduğu için. Bir de yuva yaparken çok hızlı davranıyorlar. Yani dışarıdan biri gelse der ki burada bir yarışma var. Üç kız arasında bir yarışma var. Evet bakın. Yuvaya girmek üzere sapları toplamış ağzına.
Evet, bu yuvada bakın ayaklarıyla tabanı eşip otları oraya koyuyor. Şimdi bu da aynısını yapacak. Evet, bakın. Otların kafesten aşağı düşmemesi için birer tane yoğurt kabına koyduk otları. Devam devam, bize bakma. İşine yap, işine yap. Ağzını almış. Şimdi gidecek yuvaya.